Serebral Palsi günü bugün ve bu akşam sevgili Alper Şirvan'ın yazdığı şarkıyla bitireceğiz, onu anons ederiz ama müzik öğretmeni Oya İlkbahar icra etmiş şarkıyı, onu da şimdiden sizlerle paylaşmış olalım. Dünya genelinde 17 milyon serebral palsi bireyi var. Ülkemizde ise her yıl 6000'den fazla bebeğe serebral palsi tanısı konuyor. Serebral palsili bireylerin yaşam konforunu arttırmak için verilen rehabilitasyon ve eğitim desteğinin yanı sıra erken tanının önemini vurgulamak amacıyla 6 Ekim Dünya Serebral Palsi Farkındalık Günü olarak anılıyor. Uzun yıllar Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'nda hizmet alan, şimdilerde ise vakfın farkındalık grup üyesi olan Alper Şirvan'ın yazdığı şarkıyı sizlerle paylaşıyoruz. Alper bu şarkıda serebral palsili çocukların yaşamlarına ve karşılaştıkları zorluklara değiniyor. Farkındalık yaratmak için milyonlarca neden var. Siz de Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı Serebral Palsi Türkiye'nin farkındalık hareketinin bir parçası olabilir. Yeşil giyinerek sosyal medyada milyonlarca neden var ve Dünya Serebral Palsi Günü hashtaglerini, CP günü bu arada öyle yazılmış, hashtaglerini kullanarak paylaşım yapabilir. Bu farkındalık hareketine katılarak geniş kitlelere ulaşması için katkı sağlayabilirsiniz. Şimdi biz de sevgili Alper Şirvan'ın yazdığı şarkıyla sizlere veda ediyoruz. Hepinize iyi hafta sonları.
Serebral palsiliyim, fizikseldir durumum. Ben serebral palsiyle bir ömür yaşıyorum. Ben serebral palsiyle bir ömür yaşıyorum. Yürümek kadar zordur takılmadan konuşmak. Engelleri aşarak haklarıma ulaşmak. İsteğimdir yalnızca dilimde budur ancak. İhtiyaçlar hep aynı, yaşayarak birlikte. Farkın olmadığını göreceğiz seninle. Özgür birey olarak parçasıyım toplumun. Serebral palsi ancak adıdır bu durumun. Özgür birey olarak parçasıyım toplumun. Serebral palsi ancak adıdır bu durumun. Farkına varan insan, insan insanı bilir. Kendinden farklı görmez, her zaman Farkına vardığında çözüm peş peşe gelir. Öteki olmaz ki hiç, umudumuz yükselir. Sen neysen ben de oyum, bunu sen de bil artık. Engel olan ne varsa yıkıp geç ve sil artık. Geleceğin beraber parçası olalım gel. İletişim kurmaya kalmasın hiçbir engel. Hayat ki paylaştıkça, paylaşıldıkça güzel. Özgür birey olarak parçasıyım toplumun. Serebral palsi ancak adıdır bu durumun. Özgür birey olarak parçasıyım toplumun. Serebral palsi ancak adıdır bu durumun. Serebral palsiliyim.